Bundan böyle bu evin temel duygusu huzursuzluk.
Aslı ile ilgili benim bilmediğim bir şey var mı?
Bundan sonra olacaklardan ben sorumlu değilim.
Sakın bir daha beni sınama. Ne beni ne ailemi.
Artık kafana göre yaşayamazsın.
Gözünü seveyim yine tartıştık deme. Nerede Aslı? Endişelenmeli miyim anneciğim?
Ona sen karar ver.
Benim bu evliliğe neden karşı çıktığımı oğluna, karına anlattın mı? Bir insanın canı nasıl acırmış göstereceğim ben sana.
Yaşanmış bir hikayeden uyarlanan Veda Mektubu yeni bölümüyle pazartesi akşamı Kanal D'de.